Rüyada kuyu görmek. Rüyada kuyu görmek değişik şekillerde yorumlanır. Bir kimsenin rüyada kuyu görmesi bazı yorumculara göre hilekarlığa ve halkı yani insanları aldatmaya işarettir. Bazı yoruma göre rüyada su dolu bir kuyu görmek kuyu kadına işarettir. Suyu da kadının malına işarettir ve kovası da koca ile yorumlanır. Bir kimsenin rüyada kuyudan su içtiğini görmesi, hanımının malından faydalanmasına, karısının malından istifade etmesini işarettir. Kuyunun suyunun taştığını görmek, karısının selamette olduğuna fakat malının zarara uğrayıp telef olacağına, yani malını kaybedeceğini işaretle yorumlanmıştır. Rüyasında kuyunun su ile bitkilerini suladığını gören kişi, zengin bir kadınla evlenir. Suladığını gördüğü bitkiler meyve veya tane verirse, rüya sahibinin evladı olacağını işarettir denilmiştir. Rüyasında kuyuya saldığı kovanın boş çıktığını, hiç su almadığını görmek, azalarında yani organlarında noksanlık olan bir çocuğa yani bir çocuğu olacağına işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Bazıları da görülen bu rüya çocuğun anne karnında öleceğini işaretle yorumlamışlardır. Kirmani'nin yorumuna göre bir kimsenin rüyada kuyudan su içtiğini görmesi o kimsenin hastalanacağını işarettir. Rüyasında kuyuya indiğini gören kimse ya hapse girer veyahut ölür ve öleceğini işarettir. Şayet bu rüyayı gemide olan bir kimse görürse suya düşer. Eğer karayolculuğu yapan biri ise kötü işler kişiler tarafından yolu kesilir şeklinde yorumlanır. Kişinin rüyada bir kuyunun kenarında oturup ondan su çekmek için işe başladığını yani teşebbüs ettiğini görmesi, onun bir yolculuğa çıkacağına veya mala ve nimete kavuşarak hayra nail olur ve olacağını işarettir. Bir kimsenin rüyada bir kuyunun kapandığını görmesi, o kimsenin yani rüya sahibinin hanımı hasta ise veyahut lohusa ise şifa bulacağına ve iyileşerek sağlığına kavuşacağını işaretle yorumlanmıştır. Ebu Said el-Vaiz'in yorumuna göre ise rüyada kuyu görmek erkek için hayırlı bir zevce yani hanım ve zenginlik yani zengin bir eştir. Buna işarettir. Bu rüyayı bir kadın görürse iyi huylu, güzel ahlaklı bir kocaya işarettir demiştir. Rüyada görülen kuyu suyu mala ve zenginliğe işaret eder şeklinde yorumlamıştır Ebu Said. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumuna göre kişinin rüyada kuyu görmesi şu beş cihetten biriyle yorumlanır. Evliliğe işaretle, alim, ilim sahibi olmaya işaretle, asalet sahibi olmaya, büyük bir zatı işaretle, ölüm, ölüme işaretle, hile ve hilekarlığa işaretle. Kuyu görmek bunlardan birine işaretle yorumlanır demiştir Cafer-i Sadık Hazretleri.
İmam Nablusi'nin yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada bir kuyu kazıp içinden su çıktığını görmesi, zengin bir kadınla evlenip ona hile yaparak aldatmasına ve aldatacağını işaretle yorumlanır demiştir. Şayet kazdığı kuyudan suyun çıkmadığını, yani su çıkmadığını görürse fakir bir kadınla evleneceğine, yani evleneceği kadının fakir olacağını işaretle yorumlanır demiştir. Bir kimsenin kuyudan su içtiğini görmesi, o kimsenin yani rüyayı görenin hile yaparak, insanları aldatarak mal elde edeceğine, yani haram servet, haram mal mülk edineceğine işarettir şeklinde yorumlamıştır Nablusi. Rüyada kuyu görmek, hapse girmeye veya kaba bir adamla karşılaşmaya da işaretle yorumlanmıştır Nablusi Hazretleri tarafından. İlim sahibi yani ilimle uğraşan bir insanın rüyada kuyudan dilediği yani istediği kadar su çektiğini görmesi, onun ilminin artacağını işarettir. Bu rüyayı gören kişi fakirse zengin olur, bekarsa evlenir, hanıma hamile ise selametle doğum yapar, kurtulur. Bir kimsenin rüyada evindeki kuyu suyunu dışarıya akıttığını görmesi, o kimsenin yani rüya sahibinin malından zarar edeceğine veya malının bir kısmını kaybedeceğini işaretle yorumlanır demişlerdir.